Envato, Envato, Envato,
Orhangazi, Bursa İstanbul Karayolu üzerinde seksen bin nüfuslu şirin bir ilçedir. Yerleşim ünitesi olarak Orhangazi, ikinci Osmanlı Padişahı Orhan Bey tarafından bin üç yüz altmış iki yılında kurulmuştur. Orhan Bey burada kendi adına bir cami ve hamam yaptırarak civarda bulunan Türk aşiretlerini buraya yerleştirmiştir. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Pazarköy Bucak merkezi olmuştur. bin sekiz yüz doksan üç yılında ise Bursa iline bağlı ilçe merkezi olmuş ve bin dokuz yüz on üç yılında Orhangazi adını almıştır. İstiklal Harbi sırasında ilçe Yunan işgaline uğrayıp tarihin en karanlık ve talihsiz dönemini yaşamıştır. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında işgal iki yıl sürmüştür. on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde işgalci Yunan kuvvetleri ilçeyi terk etmişlerdir. Her tarafı yakıp yıktıkları için kaymakamlık bir süre Gürle köyünde göreve devam etmiştir. Uzun yıllar turizm potansiyeli gündeme gelmemiş Orhangazi'de bu potansiyelin akılcı kullanılması durumunda yeterli konuma gelebileceği gün gibi aşikardır. İznik Gölü'nün yüzde elli birine sahip olan ilçede su sporları, Katırlı ve Samanlı dağlarında trekking ve dağ sporları yapılmakta ve gelecek vaat etmektedir. Ayrıca son yıllarda keşfedilen Gürle Dağı yamaç paraşütü için çok elverişli olması hasebiyle önem arz etmektedir. Son dönemlerde yamaç paraşütü hayli ilgi görmekte, ülkenin çeşitli yerlerinden gelen sporcular burada yamaç paraşütü sporunu gerçekleştirebilmektedirler. Orhangazi birçok doğal güzelliği içinde barındıran, ülkenin dört bir yanından göç alarak farklı kültürleri bir arada yaşatan şirin bir ilçedir. Nadır Piknik Alanı, İznik Gölü, Ilıca Kaplıcaları, Ilıpınar gibi yerler ziyaretçilerine hoşça vakit geçirecekleri imkanlar sunmaktadır. Gelişmiş sanayisiyle Orhangazi'de ülke çapında büyük önemi olan fabrikalar bulunmaktadır. Fabrikalar ve sanayi kuruluşları ülke ekonomisine ciddi anlamda katkı sağlamaktadırlar.
On binlerce kişinin istihdam edildiği fabrikalar ve sanayi kuruluşları Orhangazi'nin ticari olarak da önemini artırmaktadır. Bursa-İstanbul Karayolu üzerinde bulunmasından dolayı stratejik olarak da önemli bir yere sahiptir bu şirin ilçe. İznik Gölü. İznik Gölü Orhangazi için çok önemli bir yere sahiptir. Bu anlamda göl kıyısında yaz aylarında göle girilmekte, yine aynı zamanda temiz havasıyla piknik yapılmaktadır. Gölde son yıllarda azalmasına karşın yine de çok çeşitli balık türleri yetiştirilmektedir. Özellikle yayın ve sazan balıklarının lezzeti ülke çapında da önemli bir üne sahiptir. Orhangazi Belediyesi'nin de son yıllarda çalışmaları ile düzenlemelerde bulunduğu göl kıyısı, ülkenin dört bir yanından ziyaretçilere ev sahipliği yapmaktadır. Nadır. İçme suyu kaynağı ilçemizin kuzey kısmında bulunmaktadır. Temiz havası ile birlikte eşsiz bir doğal güzelliğe sahip olan Nadır, son yıllar içerisinde yapılan çalışmalar ile piknik yapılması için de uygun hale getirilmiştir. Yeşilin her renginin bulunduğu bu doğal güzellikte bölgenin de en lezzetli içme suyu kaynağı bulunmaktadır. Civar ilçe ve illerden gelen ziyaretçiler tarafından özellikle hafta sonları yoğun bir ilgi gören Nadır, Orhangazi'nin gezilip görülmesi gereken önemli yerlerinden biridir.
Ilıca, Orhangazi'nin Keramet Köyü sınırları içerisinde bulunan Ilıca kaynağı şifalı suları ile bölgeden birçok ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Şifalı termal kaplıcası ile dört mevsim hizmet veren bu doğa harikası yerde kar yağarken dahi suya girmek mümkündür. Ilıpınar. Bütün Kuzeybatı Anadolu'da en ayrıntılı bir şekilde araştırılmış buluntu yerlerinin başında şüphesiz Ilıpınar gelmektedir. Ilıpınar, Orhangazi ilçesinin yaklaşık iki kilometre güneyinde bulunmaktadır. Yapılan analizler, kullanılan taş aletlerin yerel geleneğin bir devamı olduğunu göstermiştir. Ancak bu taş aletlerin bir kısmının bölgede bulunmayan obsidiyenden yapılmış olması ve çanak çömlek biçimleri Orta Anadolu ile olan ilişkileri ortaya koymaktadır. Zeytin. Orhangazi zeytini sofralık zeytinler arasında ciddi bir kaliteye sahip, iri taneli ve ağızda hoş bir tat bırakan özelliğiyle önemli bir yer tutmaktadır. İlçe girişinden başlayan zeytin işleme merkezleri, zeytin satış dükkanları, yol boyu zeytin ağaçları ile Orhangazi tam bir zeytin memleketidir. Yıllık ortalama bir milyon iki yüz bin ton dolayında zeytin üretilmektedir. Üretilen zeytinin yüzde altmış beş yetmişi yağlık, yüzde otuz otuz beşi ise sofralık olarak işlenmektedir. Orhangazi'nin en önemli geçim kaynaklarından biri olan zeytin, ilçe ve ülke ekonomisine de ciddi katkılar sağlamakta, Orhangazi'de bölgenin en iyi zeytini yetişmektedir.
Yine ilçede bölgenin en iyi zeytin işleme tesislerinden olan Orzim ve Marzim bulunmaktadır. Ayrıca Marmara Birlik de bu anlamda ilçedeki zeytinciler için büyük önem taşımaktadır. Orhangazi'de her yıl geleneksel olarak Kasım ayının ilk haftasında Zeytin Festivali düzenlenmektedir. Festival kapsamında zeytin tane yarışması, zeytin güzeli yarışması, zeytinyağlı yemek yarışması, bahçe bakım yarışması gibi yarışmalar düzenlenmektedir. Festival, bölgedeki tek zeytin festivali olma özelliğini taşımakla birlikte bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından bu yana kutlanmaktadır. Turşu. Türk mutfak kültürünün ayrılmaz bir parçası olan turşunun en önemli üretim merkezlerinden biri de Orhangazi'dir. Orhangazi'ye bağlı Gedelek köyünde üretilen turşular hem iç pazara hem de dış pazara ihraç edilmektedir. Dünyaca ünlü olan Gedelek turşusu bu köyde çıkan kaynak suları ile yapılmaktadır. Dünyanın dört bir yerine ihraç edilen çok çeşitli sebzelerle yapılan turşuların lezzeti dünyaca ünlüdür. Yamaç paraşütü. Türkiye'de son yıllarda hayli ünlenen hava sporlarından olan yamaç paraşütü için uygun koşul ve yamaçlardan biri de Orhangazi'dedir. Gürle Dağı bu spor dalına hayli elverişli koşullara sahiptir. Bölgeden ve ülkenin çeşitli yerlerinden gelen yamaç paraşütçüleri atlayış ve uçuşlarını Gürle Dağı yamacından yapabilmektedirler. Burada çeşitli zamanlarda bazı yarışmalar da düzenlenmektedir. Orhangazi Spor. Orhangazi Spor bin dokuz yüz seksen iki yılında Döktaş Spor olarak kuruldu. Uzun yıllar Bursa Amatör Küme'de mücadele ettikten sonra iki bin üç iki bin dört futbol sezonunda Türkiye üçüncü Profesyonel Ligi'ne yükselince adını Orhangazi Döktaş Spor olarak değiştirdi. Bir sezon mücadele ettiği Profesyonel Lig'de aynı yıl içerisinde küme düşen Orhangazi Döktaş Spor, iki bin dört iki bin beş futbol sezonunda ilk önce Bursa Süper Amatör Lig A grubunda şampiyon oldu ve daha sonra ise üçüncü lige yükselme maçlarında ilk olarak Manisa ve daha sonra ise Balıkesir gruplarını başarıyla tamamladıktan sonra tekrar Türkiye üçüncü Profesyonel Ligi'ne yükseldi.
iki bin beş iki bin altı futbol sezonu öncesinde ilçe kamuoyu ve siyasilerin girişimleriyle Orhangazi Döktaş Spor'un adı Orhangazi Spor olarak değiştirildi. Kırmızı siyah beyazlılar ilk sezonunda üçüncü Lig dördüncü grubu sekizinci sırada tamamladı. iki bin on iki bin on bir futbol sezonuna iddialı giren Orhangazi Spor, şu an üçüncü Lig ikinci grupta ligi iyi geçirmektedir ve lig sonunda bir üst lig olan ikinci lige yükselmenin hesaplarını yapmaktadır. Orhangazi Spor'un yanı sıra Orhangazi'de Hürspor, Örnekköy Spor, Yeniköy Gençler Birliği ve Orhangazi Gençler Birliği futbol takımları çeşitli küme ve gruplarda mücadelelerini sürdürmektedirler. Futbolun dışında Orhangazi'de karate, tekvando, kickboks gibi salon sporlarında da önemli başarılar elde edilmektedir. Orhangazi'den çok sayıda milli sporcu da yetiştirilmiştir. Uludağ Üniversitesi Orhangazi Meslek Yüksekokulu'nun da bulunduğu ilçede Uludağ Üniversitesi altı bölümde toplam beş yüz yirmi öğrenci ile eğitim ve öğretimine devam etmektedir.
Envato.